Ay! Nereye gitti o şerefsiz ya? Düş artık, yeter ya.
Got one. Enemy down. Shields on the bandit.
Abi yeter. Mermim bitti yalnız. Bir destek please yani.
Charging up my shield.
O da güzel. Hem de yani şu boktan silahla oynadım bildiğin. Düştü o.
Splash one. Bogey down.
<laughs> Ne oldu Totoşlar?
Another bogey.
Nerede lan? Ha.
Fox 3. Visual clear. Good tone.
Geri çekil abicim, geri çekil. <laughs> Şerefsiz.
Whole squad crash and burn.
Şerefsiz seni. Çok açık kaldım ya. Niye bu R99'dan iyi sıkıyor şerefsiz. Bir ultile de zaten beyaz shield'lar. Şu asıl onları kaldıranı ultilemen lazım. Ben üstüne gidiyorum bir onları kaldıranın.
Fox 3. I got radar lock. Wings up.
Şimdi alan gelecek. Ben de onun üstüne gidiyorum.
Company out there. Taking fire. Reloading. Bandit. Incoming care package. Pro tip, don't try grabbing something moving. Recharging shields.
Burası alan içi. Herifler orada, gel.
Giving him the chimney.
Bundan sonra
Contact. On my marker. Bogey in my crosshairs. Taking fire. Popping the chimney. Recharging shield.
Don't smoke everywhere he.
Recharging shields.
Ya bu yukarıdaki çok vuruyor.
Charging up my shields. Hold tight. I got your back. I need shields.
Recharging my shields.
Taking a knee. Patching up.
I'm fine. Just fixing up.
Not too far from ring.
Abi o yukarıdaki ağzıma sıçtı yine.
Charging up my shields.
Bak bunlar ikişer kişi. Gitmemiz, sağdakilerin üstüne gitmemiz lazım.
Only one squad left. Missile off the rails.
Kollayın beni.
Crack shields on that bandit.
Abi bir, he is one, one, one. Yes be. Son mermimi attım ha. Son mermimi attım. Allah belamı versin. Son mermimi attım. <laughs> Yumruklar. Tam ne yapayım abicim? İşte ben vurdum zaten, birledim onu.
Champions.
Aa diyor orada. Oraya vur, buraya vur. Bizim üçüncü salak attığımı smokluyor ki herif. Herkesi smokladı. Adamı smoklamadı. Lan adama vuracağım. Herif smoke atıyor üstüne. Lan nasıl vurayım ben o adamı? Salak gibi herifi smoke.